Arkadaşlar merhaba. Ben bugün matching devrelerinde karakteristik empedansı hesaplamak için bir program göstereceğim size. Adı appcad. Bunu internette kolaylıkla bulabilirsiniz appcad yazdığınızda. Mesela biz microstrip hat için yapacağız. Buradan pasif circuit kısmına geldiğinizde microstrip ve diğer hatların burada görebiliyorsunuz. Biz microstrip kullanacağımız için microstrip kısmına girdik. Burada ben daha önce hesaplamıştım. Bizim karakteristik empedansımız, yani Z0'ımız 50 ohm olacak. Bunun için gerekli değerler yazıyorum buraya. Buralarda virgül kullanmaya özen gösterin. Yoksa hata veriyor programımız. Burası da 0.05 olacak. Dielektrik materyal olarak FR4'ü seçiyorum. Burada değişik epsilon değerlerine göre FR'ler var zaten. Benim seçtiğim materyal FR4 materyali. Frekansın çok bir önemi yok hattın karakteristik empedansında. Bu değerleri girdikten sonra calculate dediğinizde 49.03 gibi bir değer çıkıyor. O 50 ohm'a çok yakın olduğu için tolere edilebilir değer. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Daha sonra buradaki değerleri, buradaki epsilon değerlerini, buradaki T değerini vesaireyi ADS programındaki MSub kısmında belirteceğiz. Yani bunları kaydederseniz orada kullanmanız daha kolay olur.